Kayıhan Osmanoğlu örneği enteresan. Nerede aldı? Ben kendisine açıklayayım diplomayı. Siyonistler falan diyor. Ankara Gölbaşı. Ankara Gölbaşı'nda e, bu diploma görüşmelerini yaptı. Çetenin lideriyle. Ben benim bir haberim yok falan diyor. Ben haberi olduğunu çok net olarak biliyorum. Ve çetenin hücre evi olarak kullandığı e, bir dernekte bu diploma görüşmeleri yapıldı. E, bizzat gitti çete lideriyle e, e, ve derneğin, o derneğin başkanıyla görüştü ve bu görüşmeler sonrasında kendisine bir diploma hazırlanmasına karar verildi İnönü Üniversitesi'nde.
Üniversitesi.
Fakat enteresan olan şuydu Can abi, e, bu görüşmelerin, işte bu Gölbaşı'ndaki e, derneğin, e, Kayıhanoğlu'nun girip çıkmasının kontrolü yapıldı. Emniyette kayıtlar oluşturuldu. Fotoğraflar var, teknik takip var. E peki hala neden bu şahıs, benim adıma bu e, diploma e, basılmış, yazılmış diyor da nasıl bu iş derinleştirilmiyor? Bu sorgu nasıl derinleştirilmiyor? Bunun bir hesabının olması gerekiyor. Ayrıca hani diyor ki benim ben e, girmedim diyor. Hayır. E-Devlet'e kendisi girip diploma hazırlandı mı, hazırlanmadı mı diye kontrol etmiş. E, ve tabii ki işte YÖK üzerinden E-Devlet'te kontrolü yapıyor. Kendi telefonundan, kendi I P'siyle ve log kayıtlarıyla e, emniyet kayıtlarında bu da yer alıyor.
Oo, bomba haber Erk. Ya polisin elinde bütün bu bilgiler var ama vermiyor.
Polisin elinde, abi polisin elinde bütün bu bilgiler var. Tamam mı? Ama buradan bir işlem yapılmıyor. Sorunlar, soruşturma derinleştirilmiyor. Bak isimleri vereceğim. Birkaç güne. Derneğin ismini vereceğim. Hepsini vereceğim. Tüm bu, bu, bunlar böyle e, havadan değil. Bunlar yazılı bilgiler şeklinde. Ama hiçbir işlem yapılmamış. Şimdi bunları anlatacaklar önce. Bize kamuoyu...
Polissiz mafya olmayacağı gibi burada da değil mi?
Abi imkanı yok ya.
Karşılığı
İmkanı yok. Bak halkımız bir de sadece bunu diploma zannediyor biliyor musun? Bu çok büyük bir çete gerçekten. Uluslararası bağlantıları da olan bir çete. Bu çete e, hazine arazilerini yine e, girerek, e, imzaları taklit ederek insanlara satıyor ya. İnsanlara satıyor, vurgunlar oluyor. on bir hazine arazisinin satıldığını biliyorum. Nerede? İstanbul'da, e, Çeşme'de ve Bodrum'da. on bir e, hazine arası milyarlık e, değerlere sahip. O yüzden bize şunu e, hani buralarda böyle dijital imza almış, girmiş çeteler filan gibi bir e, koruma kalkanıyla gelmesinler. Çünkü burada e, ünlü isimler de var. Sadece Hamza Yerlikaya'ya takılmayın. Hamza Yerlikaya dışında da e, bir takım önemli isimler var. E, bunlar da herhalde zamanla ortaya çıkacaktır.
Ya çok enteresan ama tabii işin şeyi, ya bu kadar insanlar kolay diploma alabildikten sonra ya da kolay arazi alabildikten sonra, kolay pasaport alabildikten sonra ya bu ülkede o kadar her şeye güven gitti ki. Ya ben şimdi mesela burada Almanya'da ehliyet almaya kalktım. Ya eskiden diyorlar ehliyet, Türkiye'den gelen ehliyet otomatikman şey sayılırdı, geçerli sayılırdı. Şimdi saymıyor. Neden? Çünkü işte bu biliyor ki Türkiye'de ehliyet almak için üç beş kuruş para vermen yetiyor. Sınava girmene bile gerek kalmıyor. E, diploma eskiden burada e, işte muadil diploma diye şey yaparlardı. Yani üniversiteyi bitirdiğinde burada bir üniversiteye belki transfer olabilirdin. Şimdi olamıyorsun. Niye? İşte bu haberlerle görüyor. Pasaport, pasaport vize alamıyorsun. Niye? Çünkü <laughs> vize sahte, pasaport sahte. Yani ülke tamamen öyle çökmüş durumda ki bütün inandırıcılığını yitirmiş durumda. Ve hani bu sızmalar eğer adı hakikaten sızmaysa ya bir noktada belli ki banka sistemine giderek istihbarata kadar sızabilecek. Yani bütün kurumlarıyla çöktüğünü, değil mi?
Sızmışlar.
Çöktüğünü net bir şekilde görüyoruz. Ve yani bir şey yapmadıkları gibi yapması gerekenler zaten çetenin başında oldukları için e, sistemi koruyabilecek hiçbir mekanizma yok. Yani e, kimden beklersin böyle bir şeyi? Cumhurbaşkanından. Ya Cumhurbaşkanının diplomasını tartışan bu ülke. Yani <laughs> diploması var mı diye konuştuğumuz bir Cumhurbaşkanından gel şimdi sistemi düzelt deme noktasındayız. E, işimiz hayli zor.
E, bir örnek daha vermek isterim. Aslında sadece sahte diploma dijital ortamda yapılması değil. Bu e, Türkiye'nin arka bahçelerine açılan üniversitelerinde e, çok büyük e, buralarda e,
Balkanlar.
Balkanlar abi. Balkanlar çok önemli. Yani Bulgaristan çok önemli. Onun dışında Makedonya çok önemli. Bosna e, çok önemli. E, Kıbrıs e, çok önemli. Bir hikaye dün anlattım. E, kısaca e, ifade etmek isterim bunu da. Bunun nasıl bir sistem olduğunu gösteren bir durum çünkü. Şimdi e, Gorazde Üniversitesi var Bosna'da. <laughs> Gorazde Üniversitesi geçen sene büyük bir baskına uğruyor. E, çünkü burada sahte diploma yapılıyor ve satılıyor. Veriliyor yani, dağıtılıyor. Başka üniversitelere de veriliyor.
E, polis çok sayıda kişiyi e, gözaltına alıyor ve tutukluyor. E, şimdi e, Gorazde Üniversitesi'nin sahibi kim diye sormak gerekiyor. Sahibini söyleyeyim ben size. Ekol e, Güvenlik Hizmetlerinin de aynı zamanda sahibi Naci Efe. Ama Naci Efe'nin başka bir özelliği daha var. Naci Efe Sadat'ın da ortağı. E, ve e, aslında iktidarın tam olarak adamı. A K P aday adayı. Her üniversitede neredeyse bir bağlantısı var. İki gün önce bir üniversitede paneldeydi. Kardeş üniversiteleri, Gorazde'nin kardeş üniversitesi e, işte Nevzat Tarhan'ın rektörü oldu. Sadatçı, korkuyla Sadat'tan ayrılan e, psikolojik e, harpçi Nevzat e, Tarhan'ın kardeş üniversitesi. Ama Gorazde pek çok üniversiteyle de ortaklıklar, işbirlikleri kurmuş. E, sonuç itibariyle geldiğimiz nokta bu. E, sistem, A K P iktidarı e, diyor ki yani bizden olan ya da böyle yolsuzluk, hırsızlık gibi dikkate e, değecek olmayan e, şeylerle uğraşmayı boş verin. Çünkü biz de buralardan nemalanıyoruz. Çünkü biz de buralardan diploma alıyoruz. Bizim yakınlarımız da e, bu işlere yürüyor. Hatta biz de buralardan pay alıyoruz. Pay almadan, o sistem, o tezgah kurulmadan bu işler yürümez çünkü. E, bir e, çete uzun zamandır e, söz edilen, uzun zamandır gündeme getirilen bir çete e, yıllar sonra somut bir biçimde biraz daha net karşımıza çıkıyor. Ya bu e, akılla, bu e, denetimle, bu ne bileyim yani e, sistemin böyle e, ahlaklı oluşuyla filan açıklanacak bir şey değil.
Yok. Üstelik yani hangi kritik görevlerde rol aldılar, kim aldı o diplomaları, değil mi? Yani şu anda aslında araştırmacı gazeteciliğin altın çağını yaşamamız lazım. Ee, kim aldı, imzalarıyla nasıl bir avantaj sağladılar, kimlere, kimin hakkını gasp ettiler, hangi mevkideler şimdi, değil mi? Bütün bunların didik didik etmemiz gereken bir şey aslında, ipucu bu.
E, aynen öyle. Yani şu, şu çok üzücü tabii. Yani bu ülkenin çocukları başarılı, bilim e, insanı statüsündeki çocukları tabiri yerindeyse aç aç evlerinde oturuyorlar. E, işte Osman Kay- Kayıhanoğlu, e, başka bir takım isimler, Sağlık Bakanı'nın yeğenini atlamadan, anlatmadan geçemeyeceğim isimler filan, öyle doktor filan oluyorlar. Tamam, doktor oluyorlar, avukat oluyorlar, tamam mı? Teknisyen oluyorlar.
Ya bu, e, e, gerçekten her şey çökmüş. Liyakati filan bir, bir kenara bırak. Yani mülakatlar, işte adam kayırmacılık filan bir kenara bırak. Hani hiç e, e, kafasının içerisinde akıl olmayan yandaşa da diploma veriliyor. Tıp diplomaları veriliyor. Ne diyeceksin?
Ya bu sonuçta tek adam rejiminin bize faturası, öyle değil mi?
Şüphe.
Devletin bütün denetim mekanizmalarının devreden çıkması, bütün fren mekanizmalarının ortadan kalkması birden tam gaz gitmeye yol açtı ve duvara doğru giden bir ülkeyle bizi baş başa bıraktı.